Herkese merhaba. Bugün sizlere sosyal medya dünyasında dikkat çeken bir platformdan bahsedeceğim. Bluesky. Aslında Bluesky bir anlamda sosyal medyanın geleceğini şekillendirme amacı taşıyor. Merkeziyetsiz bir yapıya sahip ve bu da demek oluyor ki kullanıcılar platform üzerindeki verileri daha fazla kontrol edebilecek. Yani artık sosyal medya tek bir şirketin egemenliği altına girmiyor, aksine daha özgür bir yer haline geliyor. Bluesky'ın temelinde Jack Dorsey'in kurduğu bir proje olduğunu söylemek gerek. Dorsey, Twitter'ı yani yeni adıyla X'i kurduktan sonra sosyal medya platformlarının nasıl daha bağımsız ve üzerine düşünmeye başlıyor. O yüzden de Bluesky'ı hayata geçiriyor. Platformun arkasındaki teknoloji de oldukça ilginç. AT Protokol adı verilen bir sistem var ve bu aslında sosyal medya platformları arasında veri paylaşımını daha kolay ve adil hale getirmeyi planlıyor. Bluesky'ın en büyük avantajlarından biri de kullanıcıların içeriklerini daha fazla sahiplenebilmesi. Yani paylaşımlarınız, takipçileriniz ve etkileşimleriniz tamamen sizin kontrolünüzde. Bu sayede istediğiniz platformda daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Kısacası bir platformdan diğerine geçiş yaparken verilerinizin kaybolması gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bluesky aynı zamanda kullanıcı dostu bir arayüze sahip. Hem yeni başlayanlar hem de deneyimli sosyal medya kullanıcılar için oldukça kolay bir kullanım sunuyor. Paylaşım yapmak, içerikleri keşfetmek ve insanlarla etkileşime girmek oldukça basit. Kısacası sosyal medyayı daha pratik ve zahmetsiz bir şekilde kullanabileceğiniz bir alan. Tabii ki güvenlik de Bluesky için çok önemli bir konu. Merkeziyetsiz yapısı sayesinde verileriniz daha güvende ve daha şeffaf bir ortamda hareket ediyor. Ayrıca platformda her şey sizin onayınızla gerçekleşiyor. Yani kişisel bilgilerinizi kimse sizden izinsiz kullanamıyor. Bu da daha güvenli bir sosyal medya deneyimi sunuyor kullanıcılara. Bluesky'a gelen içerikler sadece metinle sınırlı değil. Yani video, görsel ve sesli içerikler de paylaşılabiliyor. Sadece şu anda biraz daha metin odaklı olsa da platformun ilerleyen zamanlarda daha fazla içerik türüne yer vereceği bekleniyor. Bu da aslında kullanıcılara daha zengin bir deneyim vaat ediyor. Sonuçta Bluesky gerçekten farklı bir deneyim sunuyor. Merkeziyetsiz yapısı, güvenliği, esnekliği ve şeffaflığı ile sosyal medya dünyasında önemli bir adım atmış durumda. Eğer siz de daha özgür, güvenli ve adil bir sosyal medya deneyimi arıyorsanız Bluesky'yi mutlaka denemelisiniz. Evet, peki siz Bluesky hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence gerçekten ilginç bir platform.
Açıkçası hala bir şeyleri tam anlayamadım. Mesela merkeziyetsiz yapının gerçekten nasıl işleyeceğini merak ediyorum. Kullanıcılar veri kontrolüne sahip olsa da bilmiyorum, çok karmaşık geldi bana.
Aslında Bluesky'ın arkasındaki teknoloji bence birazcık daha anlaşılabilir. Bluesky AT Protokol adı verilen bir sistem kullanıyor. Bu sistem sosyal medya platformları arasında veri paylaşımını daha şeffaf ve adil hale getirmeyi sağlıyor. Yani her şey daha açık ve kolay bir şekilde taşınabiliyor.
Aynen, evet, ben de tam olarak nasıl olacağını merak ediyorum ama asıl dikkatimi çeken Bluesky'ın güvenlik ve şeffaflık konusundaki yaklaşımı. Merkeziyetsiz olmasının yanında kişisel verileri gerçekten daha güvende gibi görünüyor. Yani sosyal medya platformlarında her şey bizim onayımızla yapılacaksa Bu bence ciddi bir artı.
Güvenlik kısmı gerçekten önemli ama biraz daha kullanıcı dostu bir deneyim de sunuyor gibi gözüküyor. Tasarımı da basit ve kullanımı kolay. Mesela Instagram'da çok fazla karmaşıklık ve element var. Burada daha rahat hissediyorsun. Ben bunu beğendim şahsen.
Evet, ben de kullanıcı dostu arayüzünü gayet başarılı buldum. Paylaşım yapmak, içerik keşfetmek çok basit ama hala şu konuda birazcık şüphelerim var. Yani şu an sadece metin paylaşımları var. Video ve sesli içeriklerin de olacağı söyleniyor. Bu geçiş nasıl sağlanacak? Daha fazla içerik türü eklendiğinde gerçek pratik kalacak mı? Bunu göreceğiz.
Aynen, tam olarak derin. Video ve görsel içeriklerin daha çok yer alması iyi olabilir ama o zaman platformun hızını nasıl etkileyeceğini görmek de lazım. Yani çok fazla veri yüklenirse hız ve erişim konusunda sorun çıkabilir gibi düşünüyorum.
Ya bu da bir ihtimal, evet, ama şunu da unutmamak lazım. Merkeziyetsiz yapı sayesinde her şey daha şeffaf olacak. Bu da kullanıcılara güven verebilir. Yani her şey daha açık olacaksa kullanıcıların karşılaştığı sorunları da çözmek daha kolay olabilir bence.
Kesinlikle ama yine de bir platform ne kadar şeffaf ve güvenli olursa olsun insanlar sürekli yeni şeyler arayacak. Eğer Bluesky kullanıcıları çekmek istiyorsa daha fazla özellik eklemeli ve bence zamanla daha fazla içerik türüne yer vermesi gerekecek.
Çok doğru ama genel olarak şu anki haliyle bile oldukça ilgi çekici. Merkeziyetsiz yapısı, özgürlük ve güvenlik konuları bence onun geleceğini çok parlak yapabilir. Ben de denemek istiyorum.
Ya ben de merak ettim. Uygulamayı indirdim, ben de göz atacağım. Ama biraz daha zaman geçmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk bakışta güzel bir şey gibi duruyor ama nasıl ilerleyeceğini görmek lazım.
Evet, kesinlikle birazcık daha görmek lazım ama denemeye değer.